Buranın yerinde yıkama istedim.
Rakamları pekiştirmesi. Kaç anneciğim?
Beş,
Aferin. Peki bu kaç?
bir,
Aferin. Peki bu kaç?
bir, gene bir yani.
Evet, bu kaç?
Beş,
Aferin sana. Bu kaç?
dört,
Aferin oğluma. Bir daha kaç geldi?
beş, beş mi?
Dört.
Dört,
Kaç geldi oğlum? Bak buraya.
iki, üç,
Aferin oğluma. Bu kaçtı anneciğim?
bir,
Evet. Bu kaçtı aşkım?
bir, sıfır,
Sıfır. Peki bu kaç anneciğim?
bir, iki,
Peki bu kaç? Bir de asker şapkanı tak. Selamını ver. Fatma öğretmenim seni çok özledim söyle.
Yaptığımı seni çok özledim.
Büşra öğretmenim.
Dostlarım benim yani çok özledim.
Peki bir de rahat. Hazır.